Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çektiğim videonun diğer bölümünü çekiyorum. Ee, en son burada kalmıştık. Arka saçta kalmıştık. Ee, arka saç olarak ne seçsek acaba? Bakalım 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 hangisi olsun hangisi olsun. Arkadaşlar sizce hangisi olmalı?
Neden beni dinlemedin? Ben sana haber
Bu olmalı bence. Yani bu olmamalı. Bu olmalı ne alaka? Bu, bu olmalı. <laughs> Karıştırdım arkadaşlar. Bu olmalı. Olmamalı. <laughs> Ama olabilir de. Güzel duruyor çünkü. Ben olmamasını istedim. Ama güzel duruyor. Ama <laughs> ben onu mu seçsem? Saçını uzun yapacağım arkadaşlar. O bu, bu güzel, bu güzel, bu güzel. Tabii ki de bu. Ee, şöyle saç da seçelim. Bakın bu güzelmiş mesela. Saçını çok uzun yapacağım nedense. Öyle istiyor canım. Onun tipini de şöyle yapacağız. Okey şimdi. Ee, bu yapmış mıydım? Biraz. Ya biraz daha koyusu yok mu bunun ya? Şu var. Bu yapayım. Dur şu bu olsun. Masın. Şu olsun. Çünkü kötü duruyor. Şimdi üst seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler neler seçebiliriz. Mesela bunu seçebiliriz. Bunu yani biraz da pijamaya benziyor. Pijama pijama istemiyorum ben. Pijamaya benziyor bu. Şunu aynen kesinlikle bu olmalı bu. Bir dakika tam oldu mu şu an? Güzel oldu mu? Şu, şu. Aa bu güzel oldu, bu güzel oldu. Şimdi bunu şu renk yapalım. Bunu da bu renk yapalım. Bunun rengini de şöyle yapalım. O güzel oldu, çok şık oldu. Etek, mecburen etek seçeceğiz. Ee, ne seçelim? Şu çok güzel ama bu olmuyor.
Daha kısa bir şey seçelim o zaman. Ne seçelim? Şunu seçebiliriz. O yok. Kalbi gözükmüyor. Kalp kesinlikle gözükmesi gerek. Aslında bu olurdu ama bu, bu da kalbi kaplıyor. Aa arkadaşlar bu tam oldu. Kesinlikle bu olmalı. Hmm, şu kalbi bu renk olsun. Kemeri de şöyle bir renk olsun. Çünkü çok şey oluyor. Sıkıntı oluyor. Aa, bu Melody'nin kulaklarına benziyor. Ama en çok da Sinan'a benziyor. Yani Sino dediğim şey işte. Cinnamoroll. Bilmeyenler yoktur herhalde. Yani birkaç kız bilir. Kızlar zaten şeyi çok seviyor. Sino, Kuromi, Melody. Onlar çok seviyorlar. Yani bilirler. Ee, o arkadaşlar ben buraya hiç bakmamıştım. Hep burayı kullanmıştım. Ama çok güzel şeyler varmış. Acaba bunun üstüne bir de bunu oluyor. <laughs> Güzel bir şey takmak istiyorum böyle. Kalp. Yani Türkiye ne alaka? Türkiye Türkiye araya karışmasın bir yani. Bunlar nasıl aksesuar? Yani bunlar var orada. Ve ikisini birden takabiliyoruz ikisini de. Çok saçma sapan. Yok, ben oradaki şey düğündeki e, konulan çiçek olayım. Ne? Selam, ben evleniyorum. <laughs> Selam, bu güzel duruyor. Şu. Gülümsüyor ama kafasına bunu yapıştırmış. Aa, bu da şey Roblox'taki bir tane var ya arkadaşlar. Roblox kapandığı için çok üzülüyorum. Of, çok güzel. Ama daha güzelini bulabiliriz bence burada. Tamamen bakacağım. O kulak. Kulak ekleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Bir dakika, benimkinin kulağı var mı? Var. Bu.
Bir dakika, bu kulak eklesek ne olur? Oo, güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika, başka ekleyelim. Oo, değişik oluyor. Güzel, sevdim ben bunları. Nerede kulaklar? Wow. Sevdim arkadaşlar ben bunları. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Mesela böyle bir tane kulaklık kedi yapabiliyor musunuz? Ne kadar değişik. Veya böyle tek kulak yapabiliyor muyuz? Mantıklıymış. Oyun böyle daha güzel olmuş yani. Böyle şeker, böyle şeyler eklenince. Ben hiç bakmamıştım. Hep orayı kullanmıştım. Birinci bölümü kullanmıştım. Melodi bence bitti ama yani Melodi'nin bir tane de kuyruğu olması gerekiyor. Kuyruk gözü, gözükecek bir kuyruk olması lazım. Ama birazcık da büyük olsun. Oo, bu tamam, bu. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, Melodimiz bitmedi. <laughs> Ay yanlış yaptım. Kaçtı. Hangisiydi ya bu? Bu. Birazcık da küçülteceğiz. sekiz olsun. Evet arkadaşlar, karakterimiz şimdi daha güzel oldu. Bir tane de ayakkabı. Ayakkabıyı nasıl ekliyorduk ya? Ha, buradaymış. Bu tabii ki de. Pembeleştiriyorum. Uymadı, uymadı. Uydu, şimdi uydu. Güzel. Her pembe renk var yani. Güzel pembeli bir kız oldu. Ama bunu mesela pembeli kız <laughs> olarak da algılayabilirsiniz. Şimdi size yine boş karakter yapmayı öğreteceğim. Sanırım atmıştım boş karakter nasıl yapılır diye. <clears throat> İlk önce buradan tenini beyaz yapıyoruz. Çünkü beyaz olunca e, boş karakter olduğu belli oluyor. Ve ayaklarını böyle yapıyoruz. Direkt orasını böyle yapıyoruz. Şeyini sıfır yapıyoruz. Gözlerini sıfırlıyoruz. Şey varsa buradan çıkartın. Çünkü e, o zaman mesela bu olunca bu kalıyor. Buradan şeylerini çıkartıyoruz. Her şeyini böyle çıkartıyoruz. Güzel bir şekilde. Hepsini çıkartıyoruz. Ağzı da çıkartalım. Şunlara. Ha, üstü ne yapacağız der, derseniz beyaz ama böyle buralarını, burasına gerek yok arkadaşlar. O yüzden burasını şey yapıyoruz.
Kısa bir tane şey, don seçelim. Don. <laughs> De. Eteklerin hepsini böyle şey yapıyoruz. Sıfırlıyoruz. Ve karakterimiz sıfırlandı. Hiçbir şey yok. Sıfır karakter. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.